Otobüs durağında bekliyordum. Baktım orada bir kuyruk oluşmuş. Birkaç kişi de koşuyor o tarafa. Ben de hemen koştum. Yani ucuz bir şey vardır diye. Girdim kuyruğa. Öndekine dedim ki neymiş, ne satıyorlar? Dedi ki vallahi ben de bilmiyorum. Arkama döndüm, o 25-30 kişi daha birikmiş. Herhalde ucuz bir şeydir dedik. Birisi dedi ki efendim çimento. Çimento ne ya? Bu kadar millet çimento mu bekliyor? Birer kilo alıp evine götürecek. Değildir canım, yalandır dedik. Biri dedi ki ben yağ diye bekliyorum. Öbürü dedi ki yok tuvalet kağıdı. Biri dedi sıvı sabun. Her kafadan bir ses çıkıyor. Biri dedi yok patates patates. Ucuz kamyonla getirmişler patates. Artık her neyse yani girdik bir kere ama hava da soğuk hani böyle titriyoruz biraz, ayaklarımızı da yere vuruyoruz ki ısınalım diye. Derken birinin telefonu çaldı melodili. Ona ayak uydurduk biz de böyle. Birden arkadaki telefondan da oyun havaları çıktı. Oyun havası. Ondan sonra biz böyle kendi kendimize oyun tutturmuşken baktım bir halay müziği. Halay çıkınca herkes el ele tutuştu. Hep beraber, hep beraber baktım halay çekiyoruz. Ha. Yürüdük gidiyoruz böyle. Bayağı kuyruk hepsimiz, herkes birden tutuşmuş el ele tutuşmuş. Birden yürüdük yürüdük, aha kuyruğun başına gelmişim. Dedim kardeş ne satıyorsunuz? O lafını söyleyene kadar kuyruk döndü bu tarafa, halay. Artık halayı bulan kuyruğu unuttu. Artık birden nereden peydahlandıysa bir baktık davul zurna çıkmış. Artık iş çığırından çıktı o zaman zaten. Davul zurna baktık ki aman apartmandan inenler, efendim dükkandan çıkanlar, otobüsten dolmuştan inen, trafik durdu, arabasını kilitleyen herkes. Bütün millet artık başladık el ele halay çekiyoruz. Derken polis geldi, durur mu? Geldi, dağılın dağılın, sirenler, düdükler. Artık millet bir kere el ele tutuşmuş, dağılır mı? Bunlar da elimizi açıyor ki böyle dağıtsınlar bizi tek tek. Ben de hemen tuttum polisin elini. Öbür elini o yandaki arkadaş tuttu. El ele kaldırdık ele, polis, vatandaş el ele hep beraber halay çekiyoruz. <laughs> Oradan biri de bir slogan bağırdı. Hep beraber el ele, doğru demokrasiye, hep beraber artık inletiyoruz ortalığı. Hep beraber el ele, doğru demokrasiye, hep beraber el ele, doğru demokrasiye.